Muhteşem bir sanat eseri. Sultan II. Murat Han'ın türbesinin sundurması arkadaşlar ve taç kapısı. Muhteşem bir sanat eseri. Ahşap işçiliğinin, geometrik şekillerin çok güzel işlendiği bir ahşap sundurma. Bu ahşap sundurmalara bayılıyorum arkadaşlar. Harika. Sultan II. Murat Han'ın türbesi. Şu sağ tarafta Fatih Sultan Mehmet Han'ın oğlu Cem Sultan'ın kabri var. Şimdi o Cem Sultan'ın kabrine doğru ilerliyoruz. Burası Muradiye Medreseleri. Cem Sultan biliyorsunuz Fatih Sultan Mehmet Han'dan sonra 2. Beyazıt Han padişah seçilince Osmanlı İmparatorluğu'nun iki padişah yönetsin dedi. İkinci Beyazıt Han Cem Sultan'a karşı gelince Cem Sultan kaçmak zorunda kaldı. Önce Rodos'a, Rodos şövalyelerine esir oldu. Daha sonra da Fransa'ya gitti. Fransa'da 6 yıl kadar bir şatoda hapsedildi. 6 yıldan sonra işte öldü. Hristiyan olarak öldüğü söyleniyor Cem Sultan'ın. Bakın arkadaşlar, yalnız Cem Sultan'ın türbesi bir harika. Kapısı kündekari yöntemle inşa edilmiş arkadaşlar, işlenmiş. Bakın bunlar hep kündekari. Çok güzel. Bakın kök boyayla boyanmış. Giriş kapısının kemeri görüyorsunuz. Cem Sultan'ın kabri. İçeri girdiğimiz zaman böyle çok güzel çinilerle bezenmiş bir yapıyla karşılaşıyoruz. Harika bir işçilik arkadaşlar. Çinilerle bezenmiş muhteşem bir sanat eseri. Osmanlı İmparatorluğu'nun bütün güzelliklerini bu kubbelerde, bu kemerlerde, bu pencerelerde gözlemleyebilirsiniz. Bakın yukarıda pencereler var arkadaşlar. O pencerelerde vitray bezemeleriyle süslenmiş muhteşem bir sanat eseri burası. Cem Sultan'ın kabri burası arkadaşlar. Cem Sultan.
Fatih Sultan Mehmet Han'ın oğlu. Bu Şehzade Abdullah, Şehzade Abdullah II. Beyazıt'ın oğlu. Şehzade II. Beyazıt. Bu Şehzade Mustafa. Bu Şehzade Mustafa işte boğarak öldürdükleri değil. Bu Şehzade Mustafa Fatih Sultan Mehmet Han'ın oğlu. Şehzade Mustafa ile ilgili epey bir şaya maya anlatılıyor arkadaşlar. Şu anda söylemiyorum. Burası da Cem Sultan'ın kabri. Şurası Cem Sultan. Şurası Şehzade Mustafa'nın kabri. Burası Şehzade Abdullah'ın kabri. Burası da Şehzade Alemşah. Yine Sultan II. Beyazıt'ın oğlu. Ama muhteşem bir müze şeyle karşı karşıyayız arkadaşlar.